Adam yaptı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Hemen dalıyoruz arkadaşlar. Çok mu var orada adam, ne yapıyorsun sen?
Çok var çok.
Öyle bir ses geliyor ki arkadaşlar. Çek şunu.
Çok fazla ben söyleyemem.
Lan oğlum hızlıyım, sakin olun ya.
Geliyorum yanına.
Yok yok.
Ben
Çek.
onu ben basayım.
Dalıyoruz. Lan.
Umut diyor. Ah ah. Tamam. Hiç vuramadım.
Sakin baba. Azıcık hızlı olabilirim arkadaşlar. Gördünüz adamı. Uçuyoruz ona. Hasan arkamdan gezin.
Nerede bu? Kayıt.
Adamın nerede olduğunu bilmiyorum.
Oha.
Headshotları duy, headshotları. Adam sanıyor. Headshot. Mermim kalmadı. Headshot'la mermi alıyorum. dört x çıkarım.
Ben adamlara dalıyorum.
Oğlum yelek yok. Yelek mi alacağım ben ya? Uçan mı var?
Lootlayamıyoruz ki adamlar vuracak diye.
Ah!
Aa.
Aa, çok arada kaldım, çekiyor. Lan nasıl arada kaldık lan biz?
Çok fena arada kaldık. Neyse hemen başlayalım arkadaşlar. Alırız, sıkıntı yok.
Başka bir yere attık. Başka bir yere attık.
Arkadaşlar bu maç bence win gelecek.
Amin. Şu anda bok gibi yere atladık lan.
Çok kötü yere attı oğlum. Çok iyi dalış.
Toki olmaz.
Mod o zaman.
Mutluyum yani. Mod geri çalsam o da çok kişi atlamıştır ya. Bilmiyorum ki. Mod attık ya aman. Öldük öldük gitti ya. Ölsek öldük ne yapalım.
Arkadaşlar biz diğer diğer YouTuber'lar gibi sıkmayacağız sizi.
Arkadaşlar arkadaş şu anda ka kaç tane? Az sekiz.
Az ustası.
Asus'ta sekiz. Yani eksi yerse kaç yiyorsun lan sen? kırk yiyorsun.
Diyorum ya işte.
Eksi kırk yiyor yerse. Bir de bir maç attık arkadaşlar.
yetmişinci olduk diğere.
Video çekiyordum. Şimdi işte yanlışlıkla elim çarptı, kapattım. Bir de sildim üstüne. Oh mis gibi oldu hem de. <laughs>
Vallahi yetmiş eksi giriyor bana doksan böyle yani şu an ölsek.
Ya e, kaçıncı olduk la? doksanıncı mı olduk? Ne olduk? yetmiş. yetmişinci olduk. yetmiş dokuz neydi aynı?
Öyle düşünün. Bir de burada kaç kişi var? Arkadaşlar ben burada e, üç şey temizledim. İsmini onun.
Teşekkür temizleriz.
Hasan ben burada var ya.
Kim biri var mı?
Bilmem ki sen gelirsen bakacağım.
Yok yok yok.
Var.
Yok.
Ah şu M dört mü lan? M dört zannettim. Uzi çekelim, seviyoruz. Nerede bu?
Ben hep Uzi'ye ölüyorum ya niyeyse.
Ben de Uzi'yi öldüm ya.
Ben adamı arıyorum dedim işte.
Yok ya bırakır. Arkadaşlar biz adam bulalım gelelim. Arkadaşlar dört kişi oldu. Adam gitti bizim bulacağımız adam. Dört kişi oldu. Geldik arkadaşlar. Aldı onu. Ben jiroskop kullanmıyorum arkadaşlar.
Yargıda atma.
Bu normalde jiroskop kullanıyorum ben. Bu telefonda sıkıntı var. Jiroskop nasıl karanlık lan. Hasan görürsün var ya öyle bir karanlık ki baksana.
Oha. Benimki öyle değil oğlum, benimki şey ya.
Gölge var ya.
Baksana beni.
Donuyor ama işte.
Benimki de olmuyor.
Hala dört kişi var la.
Bitmiyor, adam bitmiyor. Bir öldürün bir daha geliyor. on metre çekeyim mi artık ya?
Bana iki kişi niye takamıyoruz ya?
Hı?
Uzi.
Kaldı adamı.
Elime silah almıyorum.
İşte kaldırıyor arkadaşını.
Uç. Selamun aleyküm. Ha adam mı var? Nereden sıkıyor lan?
Buradan.
Göreydim.
Önde.
Aha. Al şunu ya. Bot ya.
Allah tutamadım be.
Yemin ederim bot ya.
Kastı da oyun. Kastı oyun.
Beni göre kastı. Bir ayar yapmam gerekiyor ben. Ben bak. Lan.
Bekle.
Bir kere daha göstereyim mi? Hadi.
Emmi. Neredesin emmi? Sen bir git buradan.
Yemiyor ki, göstermeye yemiyor havası.
Peki ben onu öpeceğim. Ee, sen almıyorum seni.
Ben aldım.
Ya kimin ne çalıyor?
<laughs> Görmen gerekiyor. İncecik bir yerden vurdum o. Ben şurada ben sen grafik ayarı yapayım dur ya. Acayip kasıyor. Dengeli yapayım.
O iyi de olmuyor işte.
Aslında akıcı yapsam, aşırı yüksek yapsam. Var ya şu anda kalsın benim adım İzra.
Benim adım Jiroskop.
Öleyim.
Baksana Hasan şu anda bir kas bak, bak bir kasıyor şu anda Hasan, bak bak bak.
Yapma oğlum.
E şaka yapıyorum oğlum, bak nasıl görmüyor musun?
Burada duralım bence. Adam gelir ya da gidelim.
Kim açtı ortayı?
Ben.
Her sis bombası var alırsın. Kask var.
O bebeğim.
Aldım sen onu. Aldım bugün. Bugün alacağım.
Bugün alacağım.
Kit basıyorum işlemez lan. Lan.
Adam atladı. Bak atladı.
Aldım. Lan kör oldu. Kör fight'ı.
Geliyorum.
Lan mermi değsene. Aa çok saçma bir fight. Hasan öyle bir saçma bir fight ki ben şurada kit basacağım. Boş ver yumruklarını. Görmen gerekiyor.
La yeter lan.
Kör oldum lan.
Yeter oğlum. Atlayıp atlayıp duruyorlar ya.
Görmen gerekiyor var ya.
Benim arkadaşlar canıma bakın.
Hasan göremez hocam. Şu soldan görürler de. Lan şöyle diyeyim. Lan ikimiz de kör olduk adamla beraber. Lan nereye sıktığımızı şaşırdık. Gel la buraya, yumruklayacağım seni, gel.
Ben kit basmam lazım.
Kaçma.
Ben bir kit basıyorum. Oğlum cana bak.
Gel gel. Gel lan. Acayip sinir oğlum. Ben vuramıyorum, o vuramıyor.
Şu var. Ben de sinir oldum ya. Bak rastgele sıkıyorum, adam atlıyor sıktığım yere.
Ben de rastgele sıkıyorum da. Adam da rastgele sıkıyor. Ben de rastgele sıkıyorum. Ne zaman şaşırdım. Nerede lan bunlar? Selamun aleyküm. Lan. Şeyde kalmış ya. Teklide kalmış.
M dört var mı o adamda, baksana bir.
Var.
Bir solsana.
Ben de var.
Mermi istiyorsan her yerde mermi var bakayım.
Ben de var.
M dört aldın mı?
Yo diğerinde.
Hı,
İzle Hasan bak gö göreceksin kör fight oğlum. Öyle bir kör olduk ki ikimiz de adamla. Arkadaşlar şu anda bana sövmüş olabilirsiniz. Hepinizden özür dilerim. Yani sövecek bir durumdu.
I got supplies.
Sövdüğünüz için teşekkürler diyeyim yani artık ne diyeyim. Aç şunu ya, şurada şey var. Ben de ne ya zorluyorum anlamıyor ki.
Arkadaşlar azıcık bok gibi oynadık ama yani özür dileriz. Yani bir sıkamadım gözümün önündeki adamı.
Hadi gidelim ya. Ben niye buraya giderim la? Bak hep de bana gelir var ya, araba var önümde.
Oğlum arabalar bizi sardı ya.
Ya gel.
Adamın
Sıktım baba, ben izliyorum seni. <laughs>
Yumurtlasana oğlum, ne yapıyorsun?
İyi bari araba geldi önümüze.
Ben şey alayım.
Ben arabaya sıktım ki değmedi de. İyi bari bizim kullanacağımız var.
<laughs> Allah, ben bir araba arayacaktım işte.
Sabalasın.
Herkes.
Millet oraya gidiyorum ben. Bak bu arabası benzin az mı? Hani. Full la benzin. Bin babu.
La ya yanlış arabaya bindim, dur dur. La kafama renk yiyeceğim şimdi hadi.
Ya kafamıza red zone yiyeceğiz. Kafamıza yiyeceğiz. Aa!
Bak. Alalım yapacağım. Burayı iyiydi aslında da.
kırk dört paramız var.
İşte buraya adam basar bir de kalalım.
dört paramız var. dört boş ver ya aman. Burada aslında ne var? Arabadan çıkmadan bakabilir miyik?
Aynen. Arabayı alalım mı?
Boş ver. M yirmi dört var. Alır mısın?
Alırım on yedi lirası.
Al direkt o zaman, senin param varmış. Ben mi alsam ya? Gözüm acaba vardı.
Alacaksın oğlum zaten. Kafamıza mermi yiyeceğiz şimdi.
Hmm, ben seni bekliyorum. Alacak mısın?
Ben almayacağım. Adam var.
Evet. Lan!
Dur elleme sen al. Kolsuzum ben. Ben mükemmel bir kolsuzum.
Ben göremedim ki adamı.
Burada fight var.
Bot fight.
Oha.
Yatacağım yere çıkacağım. Rastgele. Yeter ya, baktık ya.
Lan bu bana duvar içi vuruyor.
Ben beklerim Allah sen bunu. Ben burada alışverişimi yapalım.
İnanıyor musun? Duvar içi yedim.
Geliyorum kardeş. Dua için göstereyim herhalde. Dur Hasan sen orada tutur pus adamı.
Bot oğlum ya.
Şöyle dilimizi atıyor. Bok yok. Oğlum yönümü kaybettim lan sür.
Dur kaptan.
Gidelim diyardan diyara, sür kaptan gidelim diyardan.
Buggy mi alsak? Buggy daha hızlı yani. Burayı iyi aslında. Dur bakayım. Kaç adam var.
Bir bakayım bakayım.
Gözükmüyor ki am kaç oldu.
Ne gözüküyor dur.
Kaç var?
Yok iki var. Sayılmaz.
Üç oldu bas.
İki oldu bak adam almaya git.
Araba çıkmıyor çıkmıyor.
Sen oradan git, ben şuradan çatır.
Buradan gidiyorum ben, buradan gidiyorum ya. Burada adam görünmediği için.
Burada.
Adam çıktı gidiyor buradan. Panda var la, şu pandayı alayım dur.
Bu çanta yiyorum şu an.
Nerede lan o?
Ananı avradım. Tek misin? Tekle. Bas beni kurtarmaya git. Hiç, hiç yapma hala, hiç yapma. Beni lootlasına bekle. Beni lootlasına. Bekle. Geliyor.
Uzi çek baba.
Habib gitme Habib.
Nerede lan?
Habib. Hop. Hah.
Yallah.
Oh.
Gel buraya gel.
Rahatladım. Adam sıkıyor, lütfen kaç.
Yo.
Hala bak. Risk atma hala.
Hop selamlar. <laughs> Adamı gördün mü kaç attım. Çekin lan. Ben de bunu alayım.
Oğlum kaç adam var?
Şunu da alayım gel. Beleş.
Vur artık.
<laughs>
Hala bas beni kurtarmaya git ya.
Şöyle loot'a bakayım, şöyle loot'a bakayım, tamam. Bizim araba şurada.
Vallahi öyle bota.
Selamlar. Arabayı mahvettin lan.
Adam araba derdinde.
Arabayı mahvetti.
Hala adam ya.
Yani tekerlek git.
Arkanda adam ne yaşıyorsun? La botu öleceğim la.
Ah.
Can bas beni kurtarmaya git artık.
Gidemiyorum, gidemiyorum. Araba tekerlek gitti.
Biteceksin zaten.
Mes. Nerede? İşaretleyelim. Red Zone'a bak.
Talha bitti bitti hadi la.
Lan ne bitmiş daha lan? Daha iki var.
Aynen iki nasıl geçiyorsun?
Ya.
Ya yapacağım şey Talha bitti amına ya.
Bitmez.
Ya bitmez. Bir de arabayı oraya kaldır bak nasıl kafana kuruyorsun.
Kuzum bir dur kuzum.
Elleme Talha. Nasıl bitmez oğlum, baksana nasıl gidiyor.
Vay nana gibi gidiyorum. Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Şimdi nanayacağım seni.
Yetişirim ya. Helikopter mi var yukarıda?
Yok Talha helikopter burada bu ağır silah modu mu Talha ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ama izlersin helikopter sesi geliyordu.
Aman orada da yok, kafamı çarptım.
I'm recalling a teammate.
<laughs>
<laughs> Ölmem yok mu bir de?
Please recall me. Thanks.
Var.
Sür kaptan gidelim.
Vallahi kafayı yerdim vallahi söyleyeyim. Cidden kafayı yerdim yani.
Sakin ol abi.
Ölme abi. Geliyor.
Şu ayağına. Şöyle. Anam.
Araba geliyor. Salak.
Lan. Ah. Ah. Hepsi de bot yalnız, bir şey değil mi?
Cidden abi biz botlara ölüyoruz yeminle ha.
<laughs> Hepsi de bot. Düzgün adam yok ki.
Gerçek adam yok oğlum.
Tava aldım, belki tava götünden korktum.
Çok bokuna yiyecek, yarayacak da
Lan bunlar nasıl araba sürüyordu? <laughs>
Ne bileyim abi iyi sürüyorlar aslında.
Bot değil mi bunlar? Cidden bak bot gibi davranıyordu.
Bot gibi davranıyorlar oğlum. Neyse bot diyorduk yani. Oğlum biz mal gibi oynuyoruz bu arada söyleyeyim bu oyunu. Yeter bu. Buraya gelecek mi?
Adam fiu diyor ki.
Arabaya getir. Alanı basalım.
Arabanın tekerleği var ya. Gel lan şu arabaya gidelim.
Hadi. Lan mermi tamam. Bitirme artık. Binemedim ya.
Bin artık.
Aslında iyi binerim de.
Ya.
<laughs> Vallahi.
Git diyeceğim diyor. Hasan şeye gideyim mi? Bizi öldüren adam.
Market.
Sen loot'a gideyim dur ben.
Adam var oğlum. Bas abi.
Sen loot'a gideyim mi?
Adam gidiyor önden. Niye benim loot'a gidiyorsun oğlum sen?
Oğlum senin loot'ta iyi bir şeyler vardı ben gördüğüme göre.
Adam uçuyor sık. Adam uçuyor sık.
Sık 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 sık. Ya. Araba takla attı üstüne. Araba takla attı üstüne. <laughs> Bu ne oğlum?
O adamın loot'unu bana sal, lootum yok.
Mark the location.
Kendi loot'unu kullan diyorum. Adam adam loot'u bana sal diyor da bu adamlar nereden sıkıyor? Kimin nesi neyin nesi? Babu babu babu.
Habib Habib.
Gel babu babu.
Dur adam dalalım gel.
Babu.
Baba.
Hasan. Ağzına. Lan! Hile bu. Yemin ederim.
Ben ne?
Hasan sık gelsene.
Ya Talha.
Adam önümde halay çekiyor. Ya. Adam önümde halay çekiyor ya.
Oğlum tamam. Niye gittin?
Adam tamam diyor, döndü yine aynı yerine geldi.
Merhaba arkadaşlar, biz gerizekalıyız. Kaydı niye kapatıyorsun kanka balım?
Niye kaydı kapatayım? Bu Hasan
Görmedim. Lan gerçek yanımda adam var sandım.
niye kaydı kapatayım ben sen? Video çıkıyor işte inşallah amin. Yani adamda P doksan M G falan vardı da. Düşünüyorum. Adam önünde halay çektiler, düşünebiliyor musun?
Sen tutmuş mu?
O Hasan, o.
Değil.
Mal önde. Sağa bak azıcık. Sağa. Adam arabamızla kaçıyor, bas.
Alan geliyor bas.
Alana da sana da lütüm oradaydı.
Nasıl sıçayım Talha? Dağılık düşünüyor mal ya.
Hmm. Hmm. Mal Nurullah.
Belki bin alırım. Arkadaşlar benim bot oynamamı izleyebilirsiniz şimdi.
Evet şimdi Hasan'ın beş kişi var. Şimdi Nana'yı gördüm sen diyeceğim. beş kişinin dördü nasıl çıktı anından?
Ne beş?
Dördü anında yürüdü herhalde. Adam bot biliyor musun Hasan? Ciddiyim, önümde durdu. Şimdi bana nişan almaya çalışıyor.
E sen de gittin o bota öldün işte bot gibi.
P doksan var elinde. Diğer adam vurdu beni.
Oha.
Diğer adam vurdu beni.
İyi.
Ben görmedim ki adamı. Adama Uzi'yle bakıyordum bir anda. Adam benim üstüme doğru koşmaya başladı.
Tamam çok fazla fazla geziyorlar ya.
Arkadaşlar biz burada bir arena atayım ben. Çıkıyorum Hasan ben. Arena atayım.
En azından gösterici attılar diye.
Çık, çık, çık. Ben arenada görüşüyoruz, görüşüyoruz, görüşüyoruz. Merhaba arkadaşlar. Arenaya girdik arkadaşlar. Şimdi ben tek girdim tabii ki. İzleyin nasıl bot oynuyorum şimdi. Tamam.
Hmm, yapma. Telefon yapma bunu. Yapmayın, etmeyin, beni yapmayın. Hop çaldım. Aa! Headshot seslerini duydum. Şurada beklemişler. Ben kapataç yaparsam şimdi bütün hepsi gider ama.
Sen oyunun adam bile öldürdük orada. Helal olsun sana.
Arkadaşlar video giderse ee, bay bay, ben bir kapataç yapmam gerekiyor telefonu. Video giderse arkadaşlar bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İnşallah gitmemiştir.